Sevgilim, bu videoyu çekmek için 2 yıl okulu uzattım. Öğrenim kredisini amına koydum. Sen beni 3 aydır askerde sanıyorsun. Bu 3 ay içerisinde kaç kilometre yol yürüdüm bilmiyorum ama ayakkabım parçalandı. Fitness'a yazıldım. 28 tantuni yedim. 16 tane halı saha maçı yaptım. 2 doğu gezisine katıldım. 3 El Clasico izledim. 63 kız dürttüm. Her gittiğim yerde sana küçük hediyeler aldım. Ben bunların hepsini senin için yaptım. Ve sen
Aslında.
Hep benim.
Yanımdaydın. Çünkü.
Hayır benim.
Akrep. Yelko.
Otobanında.
Ereksiyona geçsin diye.
Bizim bir başımız.
Ya da bir sonumuz olmasın.
Herkes söylerken birer kelimeyi.
Ben aslında
Hep sana.
Benimle sen pompa.